Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kıyafet tanıtma videoları çekiyorum. İlk önce birinci kıyafetimi gösteriyorum. Bu kıyafeti tanıyanlar vardır. Her videoda giyiyorum. Ve bu kıyafet çok çok eski bir kıyafet. Çok çok eskiden giyerdim ben bunu. Ondan sonra bir tane de şöyle bir şey var. Bu sanırım galiba bu yeni, yoksa eski mi bilmiyorum. Herhalde eskiydi bu. Evet arkadaşlar, bu eski. Ben bunu bebekliğimde kullanırdım da bebekliğim değil yani. Bebekliğim olsaydı küçücük olurdu yani. Ben bunu çok çok eskiden kullanırdım. Bebekliğimde kullanmadım. Ee, ondan sonra şunu en son gösteririm. Bir tane de şöyle bir şey var. Bu yeni gibi geliyor çünkü bu bana yeni. Bunu ben yeni aldım. Bugün değil de işte bir iki üç ay falan yeni almıştım. Ondan sonra bir kıyafet daha var. Ee, şöyle bir kıyafet var. Bu kıyafeti tanıtıyorum size. Bak, bu çok çok eski bir kıyafet. Ondan sonra bir tane daha kıyafet var. Bu da çok çok eski bir kıyafet. Yani çok eski bir kıyafet. Bunu ben yeni olduğunu bilmiyorum ya da eski olduğunu bilmiyorum. Bunu daha sonra söylerim. Belki bilmiyorum. En son en sevdiğim kıyafetlerden biri. Yeni. Yeni bu arada bu arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bu, bu yeni. Beyler bu arkadaşlar bu yeni. Şimdi kıyafetlerimi gösterdikten sonra tamam. Şimdi bugün arkadaşlar bugün yeni bugün bir tane oyun videosu çekeceğim. Arkadaşlar bugün bir tane oyun videosu çekeceğim. Şu an bu birinci videom. İkinci videoyu da bugün yapacağım. İkinci videoyu da bugün yapacağım. İkinci videoyu da şey ikinci videoda şey yapacağım. Oyun videosu yapacağım. Onu tanıyanlar vardır yani. Oyun videosu yapacağım. Neyse. Bak arkadaşlar bu video attıktan sonra bir tane daha çekeceğim. Hadi bay bay.